Aile güneş bir araya gelse olmaz. Onun dünyası başka, benim başka. Senin dediğin şey olmaz. Onunla ben olmaz.
Tamam, tamam kızım. Aziz'le bir şey yok aranızda, anladım. Yani benimkisi de boş boğazlık işte. Yani kusuruma bakma. Ne bileyim, yani böyle şeyler sorulmaz ama Aziz'i bu halde görünce bilemedim. Çocuk deli bozuk, gaddar bir şey olmuştu. Ama sen eve geldikten sonra değişti sanki.
Onun benimle bilgisi yok. Allah ıslah etmiştir onu.
Aslında böyle değildi. Şu kadarcıktan bilirim ben onu. Çok merhametli, uysal bir çocuktu. Annesine iftira atıldıktan sonra ah, çok, çok zor zamanlar geçirdiler. Polis olunca bütün mahalle çok sevinmiştik ama yani nereden nasıl oldu bilmiyorum. Karanlık işlere girdi.
Bundan sonra onun için de hayırlısı olsun. Hakkını helal et abla. Sen de benim için çok şey yaptın.
Hakkını helal edecek bir şey yapmadım ki kızım. İnsanız sonuç sonrasında. Evet yardım olacak.
Olur mu öyle şey? Çok korudun sen beni. Sayende anneme olan vazifemi yerine getirdim.
Helal olsun kızım. Ne diyeyim o zaman? Çok şükür kurtuldun o zaman bunlardan.
İnşallah çok iyi olursun. Hep mutlu olursun. Ben bunu Suzan'a vereyim de gideyim.
Aile güneş bir araya gelse olmaz. Onun dünyası başka, benim başka.
Doğru. Ne bekliyordum ki? Ben başkayım, o başka.
Duyduğuma göre hamam başı karışmış. Nedir durum?
Akderililer baskın yaptı. Hallettim. Büyük patron da durumdan memnun.
Aferin. Peki kız gitti mi?
Gitmedi. Beş gün var gitmesine. Ama merak etmeyin, engel olmayacağım. O gittikten sonra operasyon aynı şekilde devam edecek.
Güzel. Aklın başına gelmiş. Ama sanki bir şey olmuş. İyi misin sen?
İyiyim amirim, merak etmeyin. Her şey olması gerektiği gibi.
Allah'ım sen hayırlara çıkar halimizi. Çok geç oldu. Bu saatten sonra gelmez. Gelse de konuşmaz herhalde. Ama insan bir haber vermez mi? Geç kalacağım diye. Başına bir şey mi geldi acaba? Allah korusun. Şükür geldi.
Korktun yine canavar görmüş gibi.
Yok estağfurullah. O nasıl bir söz öyle? Birden öyle karşımda olunca.
Konuşacağız demiştim. Otur.
Yarın konuşsak?
Otur dedim.
Ben bir su içeyim. Getireyim mi sana da? Dışarıdan geldin, susamışsındır şimdi. Sorulmaz ki böyle bir şey. Susadın tabii.
Konuşmadan hiçbir yere gitmeyeceksin. Otur. Beni iyi hatırlayacağını söylemiştin. Ben senin gibi değilim. Kirli bir dünyada, bir çamur deryasından. Her türlü pisliği gördüm, tanıdım. İnsan dediğin yalancı, dolandırıcı, beş para etmez bir mahluk. Cevheri kötü. Ama hepsi öyle değilmiş. Bunu da sen öğrettin bana. Demek istediğim, ben de seni iyi hatırlayacağım.
Yanlış anlamışım. Demek ki bunu söyleyecekti sadece. İyi hatırlayacakmış beni. Bir sorsana bana. Ben seni hiç unutacak mıyım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.